Merhaba değerli arkadaşlar, ben İMT Hocanız. Hepinize Denizli'den sesleniyorum. 29 günde LGS matematik kampımızda evet 6 günü geride bıraktık. Bugün pazar, dinlenme günümüz ve bu haftayı bir değerlendirelim sizlerle. Evet, yazın 29 günde LGS matematik bitirmek bizi sıkar mı, patlatır mı hocam? Arkadaşlar şimdi burada iki video atıyoruz günde. Bunları toplasanız 40-50 dakika yapmıyor yani. Yapıyor. 40-50 dakika yapıyor. Tamam. Peki burada verdiğimiz ödevler ne kadar zamanınızı alıyor? Maksimum o da hadi 30-40 dakikanızı alsın. Yani burada maksimum 1,5 saatinizi ayırarak aslında LGS matematiği adına çok önemli bir altyapı sağlıyorsunuz. 1,5 saate başka şeyleri ayırırken sıkılmıyorsunuz da derse ayırınca mı sıkılıyorsunuz diyeyim ama öyle olmaz tabii ki. O zaman şöyle sorayım size değerli arkadaşlar. Aslında bunlar bakış açımızla alakalı. Eğer biz sıkılacağımızı düşünürsek bu süreç öyle ya da böyle hep sıkıcı geçecektir. Ama bu süreci biz bu şekilde bakın videolarla eğlenceli hale getirebiliyoruz aslında. Siz sıkılmayın diye şimdiden böyle ön hazır bulunuşluğunuz olsun diye bu videoları, bu ödevlendirmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Ki o video PDF'lerin çıktısını alıp yazarak çalıştığınızda yapabildiğinizi göreceksiniz. Bir de böyle tırrrr videoyu izlemeyle değil, videoyu zaman zaman durdurmanız, geriye almanız, tekrar tekrar bazı soruları izlemeniz, kendiniz çözmeye çalışmanız, soruyu çözemediğinizde, ödev verdiğimizde çözemediğinizde hemen video çözümünü izlemek yerine önce biraz uğraşmanız, daha sonra video çözümünü izledikten sonra kendiniz yapmaya çalışmanız öğrenmenizi pekiştirecektir ve sizi geliştirecektir. Normal zamanda hem diğer derslere daha çok zaman ayırabilirsiniz, hem de matematikte hedefiniz yüksekse bu yüksek hedeflere ulaşmakta daha rahat hareket edersiniz. Ve hani bakış açısı gerçekten çok önemli. Bu şekilde olumlu düşünerek, bu şekilde bir yol, yöntem, zamanlama belirleyerek arkadaşlar gerçekten öğrenebildiğinizi gördüğünüzde hem içsel motivasyonunuzun arttığını göreceksiniz. Hem de aslında yani o kadar da yapılmayacak şeyler değilmiş diyeceksiniz. Çünkü önceki yıllarda biz bunları hep yaşadık. 29 günde LGS matematik adı altında değildi belki ama yine yaz kamplarımız oluyordu arkadaşlar. Ve oradan çok güzel liseleri kazanan, Türkiye dereceleri yapan öğrencilerimiz çıktı. Bu bir süreç. Bu süreçte buranın gerçekten kıymetini bilmenizi de istiyorum arkadaşlar açıkçası. Çünkü biz burada öğrenmek isteyen herkese kampımız ve kapımız açık dedik. Yaz dönemi olduğu için ya videoların izlenmeleri ya düşük mü ya ne beğeni az mı, bunlara siz takılmayın. Biz burada ne yaptığımızın farkındayız.
Sizlere faydalı olmak için buradayız. Faydalanmak isteyenler elbet bizi bulacaktır ama sizin de bu konuda beğenileriniz, paylaşımlarınız, yorumlarınız tabii ki önemlidir. Bugün ders videosu yok. Bugün dinlenme günü dedik. Yarın kaldığımız yerden 7. günde kareköklü ifadelerle devam ediyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.